Merhaba sevgili beşler. Fen bilgisi dersinin birinci ünite konusu olan Güneş, Dünya ve Ay yazılı hazırlık sorularıyla karşınızdayız. Birinci üniteden bakalım nasıl yazılı soruları gelebilir? Bunlarla nasıl karşılaşırsınız? Birlikte bir inceleyelim. Sorularımızla birlikte çözmeye çalışalım. Tabii ki doğru yanlış soruları yazılıların olmazsa olmazlarından bir tanesi. Hemen başlayalım. İfadelerin başına doğruysa D, yanlış ise Y yazınız demiş. Hemen yeşil kalemimi alıyorum. Dünyaya en yakın gök cismi arkadaşlar güneş midir? Dünyaya en yakın gök cismi arkadaşlar güneş değil aydır. Peki yıldız deseydi, dünyaya en yakın yıldız deseydi güneş. Evet, bunu 6. sınıfa geçtiğinizde daha detaylı öğreneceksiniz. Güneş çünkü bir yıldızdır arkadaşlar. Orta sıcaklıkta bir yıldızdır. 6. sınıfa geçtiğinizde daha detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Bu sebeple en yakın gök cismi bize aydır. Cevabımız yanlış oluyor. Buraya Y harfi koyalım. Ay ve dünyanın güneş etrafındaki dolanma süreleri eşittir. Arkadaşlar ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapmıyor mu? Evet, ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapıyor. Dünya da güneşin etrafında dolanma hareketi yapacak. O zaman ne olmuş oluyor? Ay ve dünya birlikte güneşin etrafında neredeyse aynı sürede dolanmış olacaklar. Cevabımız bu sebeple doğru diyoruz. Güneşin gözümüzle gördüğümüz katmanı ışık küredir arkadaşlar. Evet, bir de bizim gözle göremediğimiz katmanları vardır. Mesela çekirdeği vardır. İşte renk küre, taç küre vardır. Renk küre ve taç küreyi arkadaşlar biz bilgisayarda görebiliriz. Yani özel teknolojik teleskoplar ya da araçlar var. Onunla görebiliyoruz. Bunların varlığını oradan biliyoruz arkadaşlar. Renk küre ve taç küre şeklinde. Buraya notumuzu alalım. Renk küre ve taç küre. Bunlar önemli. Bir de ışık küre var bizim gözle görebildiğimiz. Yani gökyüzüne baktığımızda, güneşi gördüğümüzde o yuvarlak hale şeklinde gördüğümüz yapı işte ışık küre orası olmuş oluyor. Ayın iki hilal evresi arasında kalan evresi dolunaydır demiş. Şimdi arkadaşlar hemen bir ayın evrelerini şuraya göstermeye çalışalım. Bir kere başlangıçta böyle karanlık bir şey görünüyor değil mi? Silik bir şey. Bu yeni ay evresidir. Sonra sağ tarafı bakın. Sağ tarafı belirginleşecek şekilde şöyle hilal oluyor. Sonrasında D harfine benzer şekilde parlak. Sonrasında bir şişkin ay meydana geliyor. Sonrasında da bakın yuvarlak dolunay meydana geldi. Sonra ne olacak? Sol tarafı şişkin. Şu şekilde. Sonrasında böyle ters D harfine benzer. Sonra ters hilal, yani bizim bayrağımızdaki hilale benzer şekilde bir hilal meydana geliyor. Ve sonrasında da tekrardan başa dönmüş oluyor. Yani yeni ay evresine gelmiş olacak. Şimdi bize ne dedi? İki hilal evresi. İki hilal evresinde bakın şurada bir tane hilal burası, bir tane de burada var. Yani şunu buraya alalım hemen.
Şöyle olmuş oluyor. İki hilal evresinde bulunan evre arkadaşlar yeni ay evresidir. Dolunay evresi değildir. Bu yanlış bir ifade. Bu sebeple bunu Y olarak işaretliyoruz. Çok dikkatli sizler de bu mantıkla mesela hemen sınavda karşınıza geldi diyelim yazılıda. Bu şekilde yazarak basit böyle çizimler yaparak bu ayın evrelerini karşılaştırabilirsiniz, bulabilirsiniz. Güneşten gelen ısı ve ışık enerjisinin kaynağı arkadaşlar güneşin yapısında bulunan hidrojen ve helyum elementleri ya da maddeleridir. Element nedir? Elementi 7. sınıfa geçtiğinizde orada öğreneceksiniz. Şimdiden böyle kulak aşinalığı olsun diye size söylüyoruz. Bir madde olarak düşünebilirsiniz. Hidrojen ve helyum maddeleri güneşteki ısı ve ışık enerjisinin kaynağıdır arkadaşlar. Doğru. Yani bu sebeple mesela o güneşteki ısı ve ışık enerjisinden biz de faydalanıyoruz. Dünyadaki canlılar da faydalanıyorlar. Ay arkadaşlar mesela ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi saat yönündedir demiş. Hayır arkadaşlar bakın şu tarafa doğru saat yönünün tersine. Çünkü saat nedir? Bakın şuraya saati çizelim. İşte 12, 3, 6, 9 şeklinde bakın bu tarafa doğru değil mi? Akrep ve yelkovan bu tarafa doğru döner. Ama saat yönünün tersine dersek bakın bu tarafa doğru dönmüş oluyor. Yani saat yönünün tersine. Bu sebeple bu ifade de yanlış bir ifade oluyor. Saat yönünde dediği için. Ve ilk doğru yanlış sorularımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen birinci üniteye dair sorularımızla devam edelim. Mesela ayın evrelerini size burada karışık olarak verebilir. Ayın evrelerine ait görselleri gerçekleşme sırasına göre yazınız. Az önce yapmaya çalışmıştım. Biraz daha burada büyüğünü yapalım. İlk olarak yeni ay evresi gerçekleşiyor arkadaşlar. Diyelim ki yani o şekilde yeni ay evresinin gerçekleştiğini düşünelim. Yeni ay evresinde ay karanlıktır. Yani dünyaya bakan tarafına ışık düşmediği için biz ayı karanlık görürüz. Sonra sağ tarafından itibaren şöyle ince bir hilal oluşmaya başlar. Sonra birkaç gün geçtikten sonra D harfine benzer bir parlaklık görülür. İşte bu evre ilk dördün evresidir. İlk dördün evresi. Sonrasında bu D harfi biraz daha şişkinleşmeye başlar. Şişkin ay olmuş oluyor. Sonra yine birkaç gün geçtikten sonra yani ilk dördün evresinden bir hafta sonra bunları da hatırlatıyoruz size. Dolunay evresi görülür. Ay tamamen parlak. Sonrasında da şurada gördüğünüz şişkin ayın tam tersi meydana gelir. Burası şişkin, burası biraz daha ince. Yine şişkin ay ama. Bundan birkaç gün sonra yani dolunay evresinden bir hafta sonra yine bir hafta sonra son dördün evresi görülecek. Ters D şeklinde bir evredir. Son dördün Gördüğünüz gibi ters D şeklinde ayı parlak görebiliyoruz. Yani ayın sol tarafı parlak. Bundan birkaç gün sonra, 2-3 gün sonra yine bir hilal olmuş oluyor. Bu hilal de bizim bayrağımızdaki hilale benziyor. Evet, bakın bayrağımızdaki hilal gibi bir hilal evresi. Sonrasında da tekrardan bakın bu hilal evresi gerçekleştikten sonra ne olacak? Tekrardan ayın dünyaya bakan tarafı güneşten ışık alamayacağı için yeni ay evresi görülmüş olacak. Buraya da yeni ay diyelim. Şimdi bunları sıralayalım. Bakın K ile gösterilen hangi evre? Dolunay evresi. Burada gördüğünüz L evresi şişkin ay. Şişkin ay. Ama hangisi? Buradaki şişkin ay mı, buradaki mi? Dikkat edin bakın. Şurası yani sola bakan göbek tarafı, yani böyle bu sol taraftaki göbeği daha şişkin. Bu sebeple bu dolunaydan sonra gerçekleşiyor. Bakın önce dolunay gerçekleşecek, sonra bu gerçekleşecek. Ve burada bir bayrağımızdakine benzer hilal evresi var. Ve burada da bakın D harfine benzer şekilde şurada göstermiştik. İlk dördün evresi var. O zaman arkadaşlar buraya baktığımızda bunlar içerisinde yani sıralamaya göre gidersek ilk önce ilk dördün gerçekleşiyor. Mesela diyelim ki o şekilde başladı. İlk dördün evresiyle başladık. N'yi yazdık buraya. Birincisi bu. İlk dördünden sonra gelebilecek evre nedir arkadaşlar? Bakın ilk dördün şişkin ay var. Sağa doğru bakan göbek daha şişkin olduğu için bunların arasında yok. Ama sola doğru bakan var mı? Var. Ama o dolunaydan sonra geliyor. Şimdi ilk dördünden sonra gelebilecek bu şekiller, yani bu evreler içerisinde dolunay evresi var. Yani K. Dolunaydan sonra L gelecek, şişkin ay. Sola doğru bakan göbek daha şişkin olduğu için bunu söylüyorum. Ve sonrasında da bayrağımıza ya da bayrağımızdaki hilale benzer hilal evresi meydana gelecek diyoruz. Bunu da M olarak sona yazabiliriz. N, K, L, M şeklinde bir sıralama olacaktır. Bazılarınızın aklına geliyor olabilir. Hocam ilk dördünden başlamasam, herhangi birinden başlasam. Mesela L'den başlasaydım ne olacaktı? O zaman da arkadaşlar diyecektik ki eğer L'den başlarsa, bazen öğretmenleriniz böyle sorular sorabiliyor. L evresi başlangıç evresi olacak şekilde L'den başlarsa o zaman da sırayı takip edeceğiz. L, M başa dönecek N, K şeklinde. N, K. Eğer K evresinden başlarsa da K, L, M, N diyeceğiz arkadaşlar. Böyle kendimiz çözüm yolları bulabiliriz. Dedik ve Güneş, Dünya ve Ay ünite konumuz zaten. Bunların görselleri verilmiş. Bu gök cisimlerinin birbirleri etrafındaki dolanma ve dönme yönlerine göre şema üzerinde gösterimini yapınız. Arkadaşlar mesela bunların büyüklükleriyle alakalı da yazılı sınav sorusu gelebilir. En büyük tabii ki Güneş, sonra Dünya, en küçük bunlar arasında Ay'dır. Şimdi bunların birbiri etrafındaki dolanma ya da dönme yönleriyle alakalı mesela saat yönünün tersine doğru zaten dolanıyorlar ve dönüyorlar. Bunu biliyoruz.
Ama hangisi hangisinin etrafında dolanıyor onu bir yazalım. Ay arkadaşlar dünyanın etrafında, Ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Bu sebeple 3 numaralı yer burada Ay olarak gösterilir. Ay. 2 numaralı yer dünya olarak gösterilir. Zaten dünya Ay'la birlikte güneşin etrafında şu şekilde bakın Ay'la birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi yapmıyor mu? Evet yapıyor. Bu sebeple 1 numaralı yere de güneş gelmiş olacak. Peki bunların süreleri neler? Mesela ayın dünya etrafındaki dolanma süresi yaklaşık olarak 27 gün. 27 küsürler de var da 27 gün. Aynı şekilde ayın kendi ekseni etrafındaki dönme süresi de yaklaşık olarak 27 gün. Birbirine yakın. Bu sebeple biz ayın, yani dünyadan bakan bir kişi ayın hep aynı yüzünü görmüş olur. Yani sürekli aynı yüzünü görmemizin sebebi, hocam niye hep ayı yani aya baktığımda şekiller hep aynı? Çünkü ayın hem kendi ekseni etrafındaki dönüşü hem de dünya etrafındaki dolanma süresi birbirine eşittir. Bu sebeple ayın aynı yüzünü görürüz arkadaşlar. Bu şekilde açıklama doğru bir açıklama oluyor yazılı sınav için. Bu 27 gün sürüyor dedik, yaklaşık olarak bir ay gibi bir süre. Ay ile beraber dünya ne yapıyor? Güneş etrafında dolanma hareketi yapıyor. Bunu da tam bir yılda tamamlıyor. Yani 365 gün 6 saatlik bir zaman diliminde tamamlıyor. Bunun sonucunda da mevsimler meydana geliyor bakın. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar gibi mevsimler meydana geliyor diyoruz. Bu dönme ve dolanma olayları sonucunda neler meydana geliyor gibi şeklinde sorularla da karşılaşabilirsiniz. Şunu söylemedik. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü sonucunda ne oluyor? O da ödüllü soru gibi düşünelim bunu da. Gülümseten soru olsun. Hemen size söyleyelim. Gülümseten soru. Gülümseten. Evet. Gülümseten sorunuz dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü sonucunda ne meydana gelir? Onu da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ve bir sorumuz kaldı, onu da tamamlayalım. Ayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görmemizin, ki az önce açıklamasını yaptık zaten. Bunun sebebi ayın kendi ekseni etrafındaki dönme süresinin dünya etrafındaki dolanma süresine eşit olmasıdır. Evet, aynen öyle, bunu zaten söylemiştik, doğru. Ay dünyanın doğal uydusudur. Evet arkadaşlar, bizim gökyüzüne, uzaya gönderdiğimiz bir yapay uydular var. Araştırma amacıyla, gözlem amacıyla oralara teleskoplar, işte çeşitli uzay araçları gönderiyoruz. Uydular gönderiyoruz. Ama bir de doğal uydular var. Mesela dünyamızın uydusu da Ay'dır arkadaşlar. Ay ve Güneş'in büyüklükleri yaklaşık olarak birbirine yakındır demiş. Mesela bununla alakalı bu bilgi yanlış bir bilgi. Gökyüzüne bakınca Güneş'i de Ay'ı da neredeyse aynı büyüklükte görüyoruz değil mi? Bunun sebebi arkadaşlar, Güneş dünyaya Ay'dan çok daha uzakta. Yani 150 milyon kilometre uzakta. 150 milyon kilometre uzakta Güneş.
Ay bize bundan çok daha yakın. Bu sebeple ben uzaktaki cisimleri zaten küçük görürüm. Kendime yakın olan cisimleri daha büyük görürüm. Zaten güneş kat be kat, binlerce kat büyük olmasına rağmen çok uzakta olduğu için sanki ay ile aynı büyükteymiş gibi ya da aynı büyüklükteymiş gibi görünmesi bu sebepten diyoruz arkadaşlar. Ay dünyaya güneşten daha yakındır. Evet, aynen öyle. Bunu da söyleyebiliriz. Bir de arkadaşlar burada cevabımızı C seçeneği olarak işaretleyelim. Bakın ayın yüzeyinde böyle kraterler var değil mi? Yani oraya çarpan gök taşları, meteorlar sebebiyle burada gök taşları, meteor çukurları meydana gelmiştir. Bunlara krater adını veriyoruz. Ayın dünya benzeri bir atmosferi yok denecek kadar azdır. Bu sebeple mesela dünyaya da bu meteorlardan, gök taşlarından geliyor, çarpıyor belki. Hatta çarpanları var, izleri de var. Şu an günümüzde mesela bunun çok az olmasının sebebi, neredeyse yok denecek kadar az olmasının sebebi dünyanın atmosferinin olması. Dünya atmosfere sahip olduğu için o gelen meteorlar atmosferde sürtünme kuvvetinin de etkisiyle yanıp buharlaşıyorlar. Ayda böyle olmuyor işte. Bakın ayda çok ince, hatta yok denecek kadar az bir atmosfer olduğu için gelen göktaşları çarparak ayın yüzeyini böyle paramparça etmişler. Kraterler de onun sebebiyle oluşmuş diyebiliriz. Bununla alakalı da bilgimizi verdik. Ve arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Bu format bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Birinci ünite ile alakalı yazılı çalışması yapalım dedik. Beğenirseniz ikinci ünite ile alakalı da bir yazılı çalışması düzenleyebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öncesinde bizlere selam gönderen İzmir'den, Gaziemir'den Nevvar Salih İşgören İlköğretim Okulu öğrencileri, bu arada İzmir'e tekrar tekrar geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah çok kısa bir sürede bu sıkıntılı günleri atlatırlar. Ve Çanakkale'den Ömer Mart İlköğretim Okulu öğrencileri, bizler de sizlere selam söylüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.